Hello dear friends and welcome to our English class. Today we are going to study the 10th theme of 9th grade and it's about television and social media. Let's start with the first slide. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. ünite, 9. sınıfların 10. ünitesiyle devam edeceğiz ve konumuz, gramer konumuz Simple Future yani will. Bugün will'i işleyeceğiz arkadaşlar. Yani bizim basit gelecek zamanımız. Evet, açıklamalarıyla gidelim. Türkçe'de gelecek zaman olarak ifade edilen will yapısı, gelecek zamanda yapacağımız plansız eylemlerden bahsederken kullanılır. Evet, burası önemli. Çünkü İngilizce'de iki tane gelecek zaman vardır. Bir tanesi be going to, diğeri ise will. Şu anki konumuz olan will. Be going to bizim planlı gelecek zamanımızdır. Önceden planladığımız eylemleri anlattığımız zamandır. Will'de ise plansız eylem, yani anlık karar verilen durumlar için kullanılır. Herhangi bir plan veya niyetten bahsederken be going to kullanılıyor. Bakalım. Be going to ile arasındaki fark burada da belirtiliyor. I'm going to move to Muğla next year. Gelecek yıl Muğla'ya taşınacağım. Şimdi burada belirttiği eylem önceden planlanmış. Yani taşınma eylemi gelecek yıl yapılacağını söylüyor. Yani önceden planlanmış bir eylem. O yüzden de be going to kullanıyor. Peki bizim future simple'ımız yani will'imiz nedir? Talk about predictions and promises in the future. We can use the future simple. Diyor ki biz will'imizi yani future simple'ımızı tahminlerde veya gelecekteki söz vermelerde bahsederken kullanılıyor. Ve buradaki signal words yani bizim ipuçlarımız tomorrow, next week, next weekend, a few days, weeks, years later. Yani bu zaman ifadelerini gördüğümüz zaman biz onun basit gelecek zaman olduğunu bileceğiz. Peki daha spesifik olarak anlatırsak nerelerde kullanılır? Öncelikle anlık kararlarımızda, yani o an karar verdiğimiz durumlarda, örneğin bir mağazaya giriyoruz ve bir çantayı beğeniyoruz. Orada o çantayı alacağım derken biz will kullanabiliriz. Çünkü anlık karar verilen bir durum. Ya da tahminlerimizde bir şeyi zannetme, ümit etme, sanma, emin olma veya endişe etme gibi durumlarda da yine will kullanılır. Bu kalıplar sık sık karşınıza çıkacak. Verilen boşluğu siz doldurmanızı istenecek. Bu ipuçları size yardımcı olacaktır. Örneğin, Burada bir future teller var. Yani fortune teller. Burada işte küreye bakarak geleceği gören insanlar için söylenilir. İşte diyecek ki you will live a long and happy life. Uzun ve mutlu bir hayat süreceksin. İşte zengin olacaksın, iki çocuğun ve bir köpeğin olacak gibi bir tahminde bulunuyor. Yine burada da biz ne kullanacağız? Yine will ya da won't kullanacağız. Olumsuz hali de tabii ki olabilir. Yine benzer bir görsel var. Will I be healthy? Sağlıklı olacak mıyım? Bu sefer de soru formunda. Yani will yardımcı fiili cümlenin başına gelmiş. Birinde will I fall in love? Aşık olacak mıyım? Will I get a better job? Daha iyi bir işim olacak mı? Will we live on Mars? Mars'ta yaşayacak mıyız? Gibi benzer soru kalıplarımız var. Evet, burada da farklı bir diyalog. Babası oğluna söylüyor. Johnny, will you set the table? Masayı kuracak mısın diye bir soru formunda. Bakın will başta ve çocuk da sure dad, tabii ki babacığım, I will do it in 5 minutes. 5 dakika içinde yapacağım. Yani yine bakın anlık cevap verilen bir durum. O yüzden de burada will kullanmış. Şimdi yapısına bakalım. Burada arkadaşlar I, you, he, she, it, we, you, they bütün özneler için will ya da biz buna kısaca will şeklinde de söyleyebiliriz. Ardından hemen will gelecek ve kendisinden sonra kullanılan cümleye asıl anlamı katan öz fiilimiz ise verb one, yani yalın halde gelmek zorunda. Mesela you will stay at home. Evde kalacaksın. We will stay at home. Evde kalacağız. Bakın stay fiili yalın halde. Peki bu yapıyı bir formülize edersek subject özne, will ya da will yapımız ve infinitive without to, to olmadan fiilin yalın hali diyor. Olumlu cümleyle devam edelim. Will yapısını olumlu düz cümle yaparken tüm özneler için will kullanılır ya da will'in kısaltması olan tırnaktan L, L şeklinde kullanabiliriz. Peki olumsuz haline bakalım. Bütün özneler için will not ya da biz buna direkt won't diyebiliriz. Won't kullanırız. Yine kendisinden sonra gelen ve cümleye asıl anlamı katan fiilimiz yalın halde gelmek zorunda. Buradaki fiilimiz stay, yani kalmak fiili. Yine hiçbir ek almamış ve yalın halde gelmiş. She won't stay at home. Yani evde kalmayacak. Bu sefer de olumsuz cümle yapısında söylüyoruz. Yine formülize edersek subject yani özne, will, won't ya da infinitive without to. Peki negative sentences'e bakalım. Will yapımızı olumsuz cümle haline çevirmek için will'den sonra not olumsuzluk eki getirilir diyoruz. Peki şimdi burada <clears throat> Altı çizili olan kelimeleri biz soru yapacağız. Şimdi bunu birlikte yapalım. I will go shopping next Monday demiş. Gelecek pazartesi günü alışverişe gideceğim. Şimdi baktığım zaman altı çizili kelime next Monday, yani gelecek pazartesi. Bize neyi soruyor? Biz neyi sormamız lazım? Zaman. O zaman bu soru zarflarından hangisini getirmemiz lazım? Ne zaman anlamına gelen when'le başlamamız lazım ve ardına yardımcı fiilimiz gelecek. When will you go shopping? Sen ne zaman alışverişe gideceksin? Şimdi bunu birlikte yapalım. I will go shopping next Monday. Bu sefer de farklı kelimeyi çizmiş. Go shopping, yani eylemin altını çizmiş. O zaman nasıl sormamız lazım? Ne yapacaksın diye sormamız lazım. Yani soru kelimemiz what'la başlayacağız. What will you do next Monday? Yani sen gelecek pazartesi ne yapacaksın? Peki bakalım. Billie Eilish won't play any concerts this summer. Yaz hiç konser vermeyecek. Şimdi bu sefer de kişinin altını çizmiş. O zaman nasıl yapmamız lazım? Who ile yapmamız lazım. Who won't play any concerts this summer? Bu sefer de bize cevabı kişiyi gösterecek. Okay, thank you for listening to me. It is the end of the class and thank you for joining our video. Take care of yourself and goodbye.